Arkadaşlar Clash Royale yeniden bir güncelleme geldi. Yani geçenlerde aslında bir güncelleme getirmişlerdi ama sanırsam o böyle onun e, ufak adımlarıymış galiba. Buradaki pes yolu birazcık daha doldu gibi gözüküyor gözümde. Çünkü bakın burada kocaman sandıklar var. E, bakalım mesela dev sandık var. Dev sandık şekli bu arada çok güzel olmuş. Bayağı beğendim. Gölge falan vermişler. Böyle sanki bir önceki haline göre R T X eklenmiş gibi yani dev sandığa. Şimdi buradaki ödüller de biraz güzelleşmiş gibi gördüm. Bakın burada beş yüz tane de bu yeni şeyden veriyor. Etkinlik e, jetonu mu diyeyim artık, başka bir şey mi diyeyim, neyse. Ondan veriyor. Bakın burada da süper okçu etkinliği de getirdiler. Hatta buna bir giriş yapalım. Şöyle bir deste oluşturmuş bu arada. Ben bir video öncesi bir deste yapayım. Videoda zaman almasın dedim. Otomatik bu desteği verdi. Herhalde benim destelerimdekinden göre verdi. Yani orada en son bir şey seçiliymiş. Bir buna bakalım çünkü şu süper okçu neymiş yani bir onu öğrenelim. Çünkü galiba yazmıyordu ne işe yaradı. Şimdi şuradan önce bir... Oho, bayağı iyiymiş. Canı nasıl? Yalnız canı çok fazlaymış arkadaşlar. <laughs> Bir enteresan. Keşke Dart Goblin ölmeseydi. Şimdi bir dakika. Desteği öğrendik. Deste, e, pardon deste diyorum. E, bu süper okçuyu öğrendik. Bayağı enteresan bir şeymiş bu arada. Canını çok merak ettim. Şöyle yapalım. Gerçi ittireceğiz. Oo. Yalnız avcı ile beraber neydi onun adı? Ee, balıkçı çok güzel iş yapıyormuş. Neyse ki bizim... Dur bir dakika. Bizim Dart Goblin güzel iş yaptı her zaman olduğu gibi. Hasar çok vurmuyor bu arada bakın. Yani seksen doksan falan vuruyor galiba. Tam hesaplamadım ama çok fazla hasar vurmuyor. Ee, sadece ittiriyor yani kartları. İttirmesi için ne lazım olur? Bir düşünelim mesela. Atıyorum prenses gibi kartlar. Mesela bak Dart Goblin de aynı şekilde. Uzaktan vuran kartlar için destek sağlıyor. Şimdi madem öyle bir şey yaptın o zaman şöyle bir şey yapalım biz de. Arkada bir süper okçu bırakalım. Oraya bir şey atarsa ittirsin süper okçu. Aynı e, şey avcı gibi. Vur artık. Yani fena değil. Fena değil. Bir tane prenses bırakalım tersten. Çok iyi bu arada. <laughs> Mega Şövalye bir türlü gelemedi. Tamam. Prenses onları alacaktır diye düşünüyorum. Yani canları bayağı fazlaymış. Aa, aynı zamanda kasırga etkisi de yaratıyor. Her şeyi bir yere topluyor. Kasırga gibi. Tamam. Soldan bir binici bırakalım. Çünkü Pekka'ya bir şey harcayacak muhtemelen. Oraya harcarken buraya savunamayabilir. Aynen öyle. Tamam. Gayet iyi. Şöyle bir tane yine Dart Goblin bırakalım. Dur. Dart Goblin'i görecek maalesef o. Yapma be. Yapma be. Neyse sıkıntı yok. Şu hemen şöyle bir madenci. Avcıyı sırf yanıltmak için. Tamam. <laughs> Madenci nereye gitti? Tamam, önemli değil abi. Yeter ki kuleyi kaybetmeyelim. Biz çünkü kazanacağız bu maçı. Mesela şu an. Bize yedi iksir lazım sadece. Bunu bir tık geriye atıyorum çünkü oraya Mega Şövalye atacak. Kulenin önüne. Aynen öyle.
Tamam, gayet iyi. Bizim bu arada sağ tarafı almamız lazım. Bir yerde. Şuraya bir madenci atacağım. Mega şövalye geriye doğru baksın. Bizim prenses de vurmaya devam etsin. Aynen öyle. Bir tane daha süper okçu bırakalım şuraya. Hemen binici şey mini Pekka bırakıyorum. Bu arada alamadık hiçbir yeri, farkında mısınız? Hiçbir yeri alamadık. Bak şu maçı kaybetmeyelim saçma sapan bir şekilde. Heh, tamam, en azından aldık orayı. Az kalsın gidiyordu arkadaşlar. Tamam, hiç sorun yok, hiç sorun yok. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Saçma sapan bir şekilde gitmesin. Bir tane daha vur. Tamam. Kazandık. <laughs> Az kalsın kaybedecektik yani. İki kuleyi de almışız. En gıcık kaptığım şey var. Başıma çok geldi önceden. Sizin de gelmiştir. İki tane kuleni rakibin yarıdan fazla indirirsiniz. Rakip sadece bir tane de kulenizi alır. Maçın son saniyesi kala çıldırırsınız. Yani en çok damage'i siz vurmuşsunuzdur ama bu ara çok güzel bir kapak fotoğrafı da yapmışlar. Bayağı güzel olmuş hatta. Şimdi bir tane daha girelim. Bu arada altı yüz limite ulaştık. Bir dakika, dükkana girelim mesela. altı yüze ne alabiliyoruz? Hmm, beş tane prens. Mesela beş tane prens aldığım zaman benim prensim Max. Max'ta her birinde bin bin verse beş bin altın verir mi? Yani burada iki bin altın alacağımıza beş bin altın alalım. Nasıl? Deneyelim, beş bin altın verecek mi? En azından öğrenmiş olur. Siz de öğrenmiş olursunuz. Bakalım. Kaç altın veriyor? iki bin beş yüz verdi. Neyse, yine de iki binden fazla. Demek ki beş bin altın vermiyormuş. Ee, işte bin altı, iki bin altın vermiyormuş, bin altın veriyormuş galiba. Neyse. Hemen bir daha girelim hızlıca. Yani desteği değiştirmeyeceğim. Destede üç tane atak kartı var. Bence güzel iş yapıyor. Hem binici hem madenci hem de ee, fıçımız var. Şimdi şöyle biniciyle başlayalım. Madenciyle başlamayacağım. Madenci savunmak için de bize destek sağlıyor çünkü. <laughs> Bir enteresan ya. Onları ittireceğiz şimdi. Şunları şöyle alabilir miyiz? Ama o da onu ittirecek ki. Evet evet. Öğreneceğiz, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Çok eğlenceli yalnız. Çok hoşuma gitti. Acaba şey mi <laughs> yaptılar ki? Neydi onun adı? Ee, dur. İttirin onları. Tamam. Şunu bir tık geri, <laughs> geriye atacağım. Ölmüyorlar da ya. Yani bizimkiler öldü, onlarınkiler ölmedi. Ben anlamadım bu işi. Bir de oraya o kadar Pekka bıraktık tanklasın diye ama. Evet, yine bir hata yaptık. Ama yapacak bir şey yok. O kuleye verdim artık. Oraya ben bir şey savunmayacağım arkadaşlar. Oraya verdim artık. Prenses vurabildiği kadar vursun onlara. Şimdi e, tamam. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ona da bir şey harcamayacağım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi. E, buradan şu bir.
Bir dakika. üç, üç, yedi iksir lazım. Yine etmiyor. Hmm, binici bu arada bu dest bu şeyde çok saçmaymış. Onu fark ettim. Binici gereksiz saçma. Çünkü binici ittiriyor oradaki okçular. Siz olun. Binici almayın arkadaşlar. Siz siz olun. Ee, hemen şöyle bir mini pekka bırakacağım. Oradaki şeyleri erken erken alalım biz. Mini pekka alamayacak onları. Evet, maçı verdik verdik. Bu maç zaten çok saçma sapan oldu. İyi oldu vermemiz. Şimdi desteği değiştireceğim. Bize deste bir deneyim vermiş oldu. Şöyle rakibi tebrik edelim. Ee, iyi oyundu. Ee, hem tecrübe etmiş olduk de, desteği birazcık. Binici almayacağız kesinlikle. Yani kuleye direkt giden e, bir saniye düşünüyorum. Hemen hızlıca yapacağım desteği. Biniciyi kaldır. Kuleye direkt giden karttan bir tanesi e, Goblin fıçısı. O yüzden o kalması gerekiyor bence. Başka kuleye doğrudan gidebilecek. Mesela mezarlık alabiliriz aslında bu desteği. Mezarlık bayağıdır oynamamıştım. Pardon. Mezarlığı aldık mı? Almışız. Tamam diyelim. Bir dakika. Mezarlık aldıysak bu destede bir dakika. Ee, o var, o var. Tank kartı bir tek madenci var. O da çok işimize yaramaz bence. Ee, burada ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada şöyle bir şey yapalım. Dart, Go Dart Goblinimiz, Goblin, Goblinimiz, Goblinimiz de var. Bana bugün bir şey oldu, konuşamıyorum. Allah Allah, neyse. Sanki böyle ilk videom gibi heyecanlandım yani. Ee, bir dakika. Bir dakika Cem. Madenci kalsın. Düşünüyorum. Bir tane tank kart lazım. Bu madenci mezarlık çok saçma çünkü de. En azından bir, bir dakika şöyle bir şey yapalım. Yavru ejderi alalım biz elimize. Yavru ejderle güzel tanklanıyor. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Sadece şunu ekleyebiliriz. Desteğe kasırga ekleyebiliriz. Şu okçuları erken öldürebilmek için. Ee, ona yani çekip öldür. Şöyle köşeye fıçı atarak başlayalım. Fıçıyla da mezarlığı yandan oynamazsın ya. <laughs> Tamam. Şöyle hemen bir süper okçuları bırakalım. Onu iterler diye düşünüyorum. Çok iyi. Tamam. Terse bir tane madenci bırakıyorum çünkü o da oraya bırakacak büyülü okçuların derken bırakmadı. Süper okçularını bıraktı. Tamam. Komiğime gidiyor bilmiyorum her itmesinde. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir Dart Goblin. Buraya şöyle bir yavru ejder. Kuleye atlamasın oradaki baloncuk diye. Tam tomruğunu kullandı. Hemen şöyle bir iskelet ordusu. Oo, bayağı bir kasırga atıyor. Tamam tamam. İskelet ordusuna tek atıyormuş. Vallahi yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar. Çok da fazla canı var. Onu da öğrenmek lazım. Üzerinde yazıyor mu? yedi yüz bir canı var. Alev topuna tek yemez. Ama rokete tek yer. Buna roket atmaya değmez. üç iksir çünkü. E bir şöyle okçularımızı atalım arkadan. Bakacağım o vurabilecek mi? Deneyelim mi? Bir bırakalım. Bırakalım. Vurabilecek mi diye çok merak ediyorum. O vuramıyor, vuramıyor. Bir dakika, çok şey yaptık. Onu da itecek sürekli olarak.
Çok iyi değil mi ya? Dur, mezarlık kalsın. Tamam. Yani sürekli olarak bir kasırga yolluyor. Bir dakika. Biz de atalım şuradan süper okçuları. Çok güzel bir şey ya. Şunu atalım. Rakip Tomruğunu normal kullansın. Biz zaman zaman sonra fake atacağız ona. Hemen madenci atmamız lazım oraya. Dikkatini dağıtmak için. Tekrar süper okçu. Ben olayı çözdüm arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey hızlı bir deste yapıp sürekli süper okçu spamlamak. Ben size söylüyorum bak. Şimdi onu yapacağım ve çok daha rahat kazanacağız maçları. İzleyin. Ba- <laughs> Başka bir şey olamaz bunun yani. Şöyle bir mezarlık atıyorum oraya. Ama oraya da silahşör atmazsın be. O bırakırsın yani oraya. Neyse. Adam oraya bir şey atmaz diye düşündüm. O yüzden mezarlığı yolladım ama neyse. Tamam, sorun yok. Hemen şöyle süper okçu. Buraya bu. Şöyle şuraya şöyle bir tane Dart Goblin. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir sol taraftan atağımıza geçelim yine. Çok iyisin süper okçu. Tamam, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi. Tekrar bir süper okçu ikiye böleceğim bu sefer. Tamam, tamam, hiç sıkıntı yok. Tekrar mini Pekka. Arkadan şu. Bir tane fake fıçı atıyoruz buradan. Fake fıçı yersin diye düşünüyorum. Fake fıçı yemesine gerek kalmadı. Madenci onların hepsini bir yere çekeceğim. Sürekli olarak ittirsin oradakiler. İttirin, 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 ittirin. İttirin. <laughs> İttirin. Öne atacağım bu sefer bir tık. Tamam, sıkıntı yok. Dark Goblin alırsın onu. Tamam, bir tekrar süper okçu. Rakibi çok güzel darladık bu arada. Tamam arkadaşlar, bu hemen D S değiştireceğim bu elden sonra. Oraya hemen bir iskelet ordusu. Tomruğunu kullanacaktır oraya. Kullanmadıysa da buraya atalım bunu. Tomruğunu kullandı, harikasın. Hemen bir Dart Goblin. Tekrar madenci. Tekrar süper okçulara tekrar atıyoruz ve G G <laughs> well played. Çok iyi. Gerçekten çok eğlenceli etkinlik. Şimdi bakın ne yapacağım. Daha da eğlenceli hale getireceğim bunu. Bu e, çok hızlı bir deste yapacağım. Full e, süper okçuyu çevireceğim. Sürekli. Sürekli. Çünkü süper okçuya kimse e, bir büyü almıyor arkadaşlar. Şuradan ödül alalım mı? E, bir dakika. beş yüzümüz var. Yine iki bin beş yüz altına şey mi yapsak? Ne diyorsunuz? Aa, bakın burada neler varmış. Neler neler varmış. Evet. Evet, evet, evet. Ama bunlar biriktiremiyoruz ki bizim. En fazla bine kadar doluyor günlük.
Acaba ikinci gün tekrar yaptığımız zaman iki bin üç bin diye artıyor mu ki? Neyse biz şu, bu sefer de bu prensten alalım. Buradan bize iki bin beş yüz altın versin. Güzel taktik bence. Hemen giriyorum. Desteği değiştiriyorum. Şimdi desteği çevirmek için hızlı desteler lazım bize. Şu yavru ejderi çıkar. Aslında yavru ejder güzel e, tanklıyordu ama neyse. E, mezarlığı çıkar. Bakın şimdi mezarlığı çıkar. E, hızlı kartlar almam lazım hızlıca. Hızlı kartlar almam lazım. Aha. İskeletleri al. Hızlı kartların başına geliyor. Burada bir saniye. Aslında kasırga almak istiyorum ama. Şu elektro ruh değil de ateş ruhunu alalım. Ee, bir de arkadaşlar. Bir de bir de bir de bir de. Bir kasırga alacağım ben. Merak ediyorum. Sırf merakımı alacağım. Kasırga nerede? Kasırga neredeydi? Burada. Yani iki, iki tane kasırgamız olmuş olsun. Ee, buraya da mini pekka yerine kasırga da olmaz ya. İskelet ordusu yerine alalım. Tamam. Bu şekilde gayet iyi bence. Atak kartımız madenci ve e, Goblin fıçısı. Bunu yapacak bir şeyimiz yok. Tamam diyelim ve direkt başlayalım. Çok merak ediyorum. Burada e, mini Pekka yerine aslında Valkyrie de alınabilir. Tank kartı olarak. Ama rakip için Mega Şövalye falan alır. O yüzden Mini Pekka birazcık daha iyi gibi. Soldan başlayalım artık darlamaya. Bir dakika. Tamam. Ateş ruhu. Olur. Sıkıntı yok. Hemen şöyle bir tane şunu da darlayalım madem öyle. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Gel böyle. Aynen öyle. Arkasından tekrar süper okçu. Şöyle bir kasırga atsak onları öldürüyor mu? Atla bakayım sen de. Şey atlamadı. Tamam. Sıkıntı yok. Şuraya kadar çekelim onu. Yok. Bu kasırga olmadı abi. Kasırga hiç olmadı. Dur. Sıkıntı yok. Kuleyi kaybetmediysek biz kazanırız. Az önceki deste daha mı iyiydi acaba? Şimdi bu da değil. Sürekli olarak şey yapmamız lazım. İttir onları. <laughs> Çok iyi değil mi? Adam zehir atıyor. Zehri ölüyor mu onlar? Ölür tabi. yedi yüz canı var, zehri ölürler. Zehir artı tomruk. Güzel taktikmiş El Primo. Bize tam şey yaptık. Ne derler ona? Ee, hızlı alalım dedik bunları. Hızlı hale getirdik ama daha kötü oldu. Hemen bir Dart Goblin hızlıca. Oraya önüne bir şey atmadan. Tamam, çok iyi. Dart Goblin ölmen olursun. Ölecek maalesef. Aynen öyle. Şimdi kuleye vermedik ama neredeyse verdik. yüz kırk sekize kadar düşürdü. Ee, tekrar buradan süper okçularla başlayacağım. Buradan başlamayalım. Şuradan başlayalım. Zehir atamasın. Ama iksirimiz bir fullensin tabii. Tamam, hemen şöyle bir süper okçu. Hemen şuraya şu. Hemen bir fake fıçı atalım. Fake fıçı. Severiz fake fıçıyı. Şöyle bir kasırga atalım. Hepsini bir yere çekelim. O itsin onları. İtemedi mi? İtsen çok iyi olurdu be.
Ah, madenci attım abi. İskelet atacağı bu. Evet, birazcık zorladı bizi bu. İttir onları. Çok iyi. Şöyle tersten bir Dart Goblin. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Yalnız bizim de bir zehir mehir almamız lazımmış ya. Bu kasırga hiçbir işe yaramıyor ki. Adam bir zehir aldı, bir tomruk aldı, bitirdi bizi valla. Şöyle fake fıçı atalım. Ne olur ne olmaz. Yok, kaybettik artık. Fake'i de ne güzel yedi bakın. Tamam, G G well played. Desteği bir daha değiştiriyorum. Daha bu hiç eğlenceli olmadı. Demek ki full çevirmemiz lazım. Adam zehirini çeviremeden bizim sürekli okçu çevirmemiz lazımmış. Ama atak kartı olarak ne alacağız bu sefer? Önünü doldurmamız lazım. Hemen bakacağım hızlıca. Desteğe geldim. Şimdi bir kere mini Pekka hiçbir işimize yaramadı arkadaşlar. Onu direkt siliyorum. Madenci, madenci hiçbir işimize yaramadı. Ateş ruhu kalsın. Desteği çevremize fayda sağlıyor. Kasırga direkt çıkar kasırgayı. Bir tane tomruk ekleyelim. Ze- zehir eklesek mi? Yok. Tomruk ekleyelim. E, Dart Goblin kalsın. Başka çöp birim varsa ekleyeceğim. Hatta bütün büyüleri ekleyebiliriz bile. Şey, e, ruhları. Şu kadar ruh ekleyelim. Bir tane daha kaldı galiba yer. Kaldı mı? Kalmadı. Bakıyoruz şöyle bir. Bence olur. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. üç iksirlik. Aslında bak şeyleri, duvar yıkıcıları da alabilirdik biliyor musunuz? Duvar yıkıcı çünkü iki iksir miydi? üç iksir miydi? Duvar yıkıcı da alabilirmişiz. Süper okçuyu bıraktım. Tamam, sorun değil. Şöyle köşeye bir fıçı attım. Tamam. Onlar onu iteklesin. Şöyle hemen fıçıyı çevirelim. Şöyle bir tomruk atalım. Onları nereye attı abi? <laughs> Diğer haritaya sürükledi. Tamam, çok iyi. Dur dur, şuna vur. Tamam. Bence deste eğlenceli hale getirdik diye düşünüyorum. Bakın <laughs> yavru ejder hala orada. <laughs> E, cebelleşiyor kendi kendine. Ona sadece şöyle bir tane buz ruhu bırakalım. Gel şöyle. Şöyle bir ateş ruhu atalım. Gitsin kuleye vursun. Ya da oraya bir şey harcamak zorunda kalsın. Pes etmiş olabilir rakip. Rakip pes etmiş olabilir. Etmemiş. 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 Şöyle sağ tarafa bir süper okçu atalım. Biri sol tarafa gidecek ama olsun. Tamam, sıkıntı yok. Ee, bir dakika. Bu Holy birazcık sıkıntı bizim için arkadaşlar. Sen de vur bir tane oradan. Sağlı sollu.
Yani şu an için işimiz birazcık sıkıntı ama sıkıntı değil. Elimizde süper okçu var. Sürekli olarak süper okçu çevireceğiz arkadaşlar. Süper okçu artı tomruk. Süper okçu artı tomruk. Bak şimdi. Bir daha gelsin elime süper okçu. Adam bilerek alan hasarı almış ama bizim süper okçularımız çok fazla. <laughs> Tamam. Çok iyiyiz. Şöyle bir tane fıçı atacağım. Bakın şimdi izleyin. Eğer oraya bir şey atmazsa o kule gidebilir yani rakibin. Evet izliyoruz. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Tamam. Mini Pekka'yı kullandı. Tamam, desteği çözmüş olduk bu arada etkinliği. Alın bu desteği direkt kullanın. Hem çok eğlenceli. Hem çok eğlenceli arkadaşlar. Dark Goblin ölmeyecek değil mi? Ölecek. Ölecek. Maalesef ölecek. Ama sıkıntı değil. E, hemen yine büyülü süper okçuları çevirelim. Tomruk atalım. Tomruğu bir daha çevireceğim bu arada. Tekrar süper okçu. Tekrar tomruk. Yani süper okçu, tomruk falan filan onların hepsi gidiyor farkındaysanız. Tekrar fıçı atalım. Mükemmel değil mi bu arada? Bakın. Tamam, gayet iyi. Bir tomruk çevirelim. Biz aslında bir büyülü okçu daha çevirmemiz lazımdı oraya. <laughs> Adam çıldırdı bu arada, ben size söyleyeyim. İyi oyundu. Oğlum niye toks- toksiklik yapıyorsun sayın arkadaşım? Ee, bakalım bir maç daha gireceğim bu arada. Bilmiyorum video uzadı mı uzamadı mı ama gireceğim, aşırı eğlenceli. Buradan bize ekstra bir şey vermiyor herhalde ödül. Yani yaptıkça ama. Bir daha savaş diyelim. <clears throat> Goblin'in bu arada donu düşmüş, fark ettiniz mi? Az önceki şeyde, background'da. Ee, şimdi bir dakika, biz okçularla başlayalım tabii ki de. Süper okçularla başlayalım. Şimdi şöyle köşe bir fıçı atalım. Hani sağlı sollu. Amacımız süper okçularımız iş yapsın birazcık. Yine Holy Moly geldi. Tamam. Elektro ruh. Buz ruhu. Şöyle bir tomruk. Soldan tekrar süper okçu. Şöyle tersten bir Dart Goblin. Aslında Dart Goblin'e gerek yokmuş be Cem'cim. Dart Goblin'i koruyabilir miyiz? Deneyelim. Belli olmaz abicim. Orada süper okçularımız var. Her şey yapar onlar. Koruduk mu koruduk vallahi. Dart Goblin ölmesin. E, ölecek o. Dart Goblin ölecek maalesef. G G well played. Bu arada oradaki şey Anka kuşu maalesef şey yaptı. Ama sıkıntı yok. İkiye böldük biz onları. Sen de vurursun be. O vurmadı. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi köşeye fıçımızı atalım tekrardan. Kasırga var mıydı bilmiyorum bu rakibe de. Bence yok. Tamam, gayet iyi. Tamam, olayı çözdük arkadaşlar. Sürekli olarak kasırga atan süper okçu bırakacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Şöyle bir Dart Goblin. Dart Goblin çok erken bırakıyorum ya.
Abi bir şey diyeceğim. Güzel taktik. Ona etki etmeyecektir şey. Çok güzel taktik. Anti'yi buldu. Anti'yi buldu. X Y'yi. X Y bizim antimiz. Ona vurduktan sonra şuna vurma. Ona da vurdu. Evet. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Onu da yanlış kullandık. Evet. Anti bulundu arkadaşlar. Antimiz. Onu ben bırakıyorum vursun diye de çok vurdu be. Keşke şunu atsaydık. Antimiz e, X Y'yi. X Y'yi anti. Bir tık geriye atsam o kuleyi kaybettik. Tamam. Bayağı vurduk. Oraya izin verdi vurmamıza. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir dakika bir dakika. Süper okçu. Sürekli olarak ruh atarak dikkatini dağıtmaya çalışıyorum ama bilmiyorum etki ediyor mu? Yok, bir yerde dikkati daha şey oldu. Çarpma alabiliriz bu desteği bu arada. Tamam, sıkıntı yok. Yapmamız gereken tek şey X'e karşı bir şey yapamıyoruz ya. En azından büyülü okçu olmasaydı bir nebze rahattık ama. Alır mıyız be? Bir dakika dur dur dur. Bir saniye bir saniye bir saniye. Arkadaşlar bu işin rengi değişti, bir dakika. Ya ben oraya fıçı atmamışım ki Cemcim ya. Vallahi fıçı attım diye tomruğu attım arkadaşlar. Fıçı attım sandım diye yani, pardon. Ya yapma bunu. Atsaydım fıçıyı kazanmıştık ya. Vallahi fıçı attım sandım, tomruk atmışım oraya. Ben de diyorum orası niye hala dört yüz duruyor. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakın donu düşüyor şuradaki goblinin. Bir tane daha gireceğim, uyuz oldum. İlk sayı anti bu arada, haberiniz olsun. Zack Virus. Hadi bakalım. Şimdi şöyle hemen süper okçuları bırakalım. O maçı kazansaydım var ya efsane bir şey olurdu. İki tane kulenin canı seksen seksen kalmıştı. Şunu bırakacağım. Önüne bunu atacağım. Bir tane tomruk atacağım. Oh. Oh harika. Harika. Tamamdır arkadaşlar. Kule. Bol bol kule almanız lazım.
Bir de büyülü okçu alın. Tamamdır. Başka bir şey almanıza gerek yok. Büyülü okçu döner misin artık şeye? E, neydi onun adı? Goblin çetesine. Şimdi ben onu savunuruz diye düşünüyorum. Eğer ki buraya bir yıldırım falan atmazsa. Tamam, sıkıntı yok. Tersten bir Dart Goblin bırakacağım. Oo, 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 oo. Hemen çevirmemiz lazım. Hemen. Hemen çevirmemiz lazım. Kasırga artı zehir almış rakibimiz. Onları almazlar değil mi onlar? Tamam, şuna doğru vurun. Tamam, gayet iyi. Tekrar fıçımızı yollayalım. Sıkıntı yok. Çok vuramıyoruz maalesef, binası ana kulesi açık olduğu için ama yine de idare eder arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Sorun yok abi. Erkenden bir Dart Goblin atalım. Dart Goblin tekrar çevireceğim çünkü. Şuraya erkenden bir okçu bırakalım. Tomruk bırakalım. Şunu bırakalım. Tekrar bir Dart Goblin bırakacağım. Büyülü okçuyu görür müsün? Büyülü okçu onu gördü. Harikayız. Harikayız. Tekrar süper okçu bırakıyorum. Şu büyülü okçu kadar uyuz bir kart yok bu arada. Hemen bir fıçı bırakıyorum oraya. Tamam. Tekrar deste hızlı dönsün diye oraya okçuları bıraktım, süper okçuları. Desteği tekrar çevirmeye çalışacağım. Tekrar süper okçu bıraktım. Ya kule alarak çok iyi bir şey yapmışsın ama. Abi yıldırım, kasırga, sen ne yaptın be dostum? Her şeyi almışsın. Buraya okçu, Dart Goblin bırakmak zorundayım. Tomruk bırakmak zorundayım. Abi adam yedi yüz elli tane büyü almış ya desteğe. Hmm. Bir saniye. Şunu gör. Tomruk. O dev atmadan elektrode bir sürekli olarak çevirmemiz lazım şey fıçıyı. Şöyle tekrar fıçı atıyorum. Tekrar tomruk.
Şunu atmak zorundayım süper okçuyu. Tekrar fıçı atacağım. Öne attım biraz. Umarım oraya bina kartı konu koymaz yoksa tek atar. Tamam, güzel. Kazandık. Zorlu maçta ama kazandık. Bu deste her türlü kazandırıyor. Yani şu olay şu arkadaşlar. Desteği değişik hale getirebilirsiniz eğer beğenmediyseniz bile ama amaç şu. Sürekli olarak e, süper okçuyu spamlayabilmek. Yani sürekli çevirebilmek. Önemli olan o. Neyse, desteği şöyle göstereyim bu arada son kez. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.